Merhabalar herkese. Halloween şeker toplamaya gidiyoruz ya anneciğim.
Oley!
Yan kasabamızdaki Halloween partisi. Evet, bu kadar insan. Kuyruk, hepsi Halloween eğlencesine katılmak için. Ki bir kısmını da çekmedim yani şu anda.
Tabii canım. Bütün yollar dolu yani.
Evet. Arabalar, otoparklar. Her şeyi kutluyorlar ya. Tadını çıkartıyorlar.
Eğlenmeyi biliyorlar.
Eğleniyorlar yani. Bugün hava soğuk olduğu için Halloween kostümü giydirmedim ben. Çünkü dün akşam okullarında zaten Halloween vardı partisi. Orada giydiler. Bir de Boston'a giderken giyecekler. Ama herkes giyinmiş. Gerçi bunlar eksikliğini hissetmedi. Onlar şeker derdinde şu anda. Daha çok Ali sen şeker derdindesin. Hadi şeker, çikolata topla, şeker topla, git al.
Burlington High School.
Aa, bizim high school'umuz.
Git Kuzey, git Kuzey.
Ay kız. Tamam, bir şey olmaz.
Git beyaz çizgiye kadar git. Beyaz çizgiye kadar git.
Gidebilirsin beyaz.
Koş al, koş al, abladan al.
Aa, oğlum veriyor ya bak.
Oğlum alsana.
Ah. Kit Kat al Kuzey. Hemen hemen hemen. <laughs> Kuzey Allah'ım.
What is it?
Uzay baktı dişine göre değil ve geri verdi. Bunların hiçbirini beğenmiyorum. Bir tek Snickers, Kit Kat onlar güzel yani. Bir de Reese's'ler fena değil.
Geldi.
My Lola.
Aa, Uzay, Kuzey gitme oraya.
Look, another doggy.
Doggy'ye bak.
Koşup alıp gelirsin. Koş al gel. Koş koş koş. Dur geri gel biraz. Ya. Oğlum yere bak, yere bak, yere.
Look at all the doggies.
Bunlar da başlayacak herhalde.
Bak bok bok.
Thank you. Hi.
Open. I'm open.
Ah! <laughs> Bana da geldi. <laughs> Kimdi o?
Miss Camera.
Miss Camera öğretmenleriydi öyle biraz önceki.
Al.
Hay, ben onu hatırlıyorum.
Önüne bak, önündekileri al.
Çok tatlı bir kadın o.
Var oğlum.
Ay çok şeker.
Kuzey git al gel. Git al gel. Git al gel.
Kafama KitKat yedim bir tane sonra.
Ben de.
<laughs> Neden Miss Camera orada? Sorarız anneciğim. Sizi görünce çok sevindi.
Uzay. Bak bu arkada var, almak istiyor musun? Bak. Şeker atıyor size, dikkat.
Aa, top atıyor.
Kuzey geri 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 geri. Uzay geri.
Aa, top orada. <laughs> Top gitti.
Geri. Çantanı aç, çantanı aç, çantanı aç. Hadi abla geliyor.
Take a quick walk. Look at the doggy.
<laughs>
Bekle, bekle. Al, al onları.
Çocuk bir yandan yiyor.
Al, alabilirsin. Alabilirsin. Gel, gel.
Bakıyor bir de gözü kaldı. Aa, jimnastikçiler geliyor. Aa. Benim ekip diyecektim ama yani benim mesleğimle alakalı bir şey.
Ne oldu? Tamam, ben tutarım senin için sonra giderken, tamam mı?
Yalnız bu nasıl bir yetenektir ya?
Berbat lan.
Aman Allah'ım. Kızları bana versinler. Mumaya çeviririm ama. Allah'ım çeviremiyor daha, tutamıyor. Küçük çocuklar atınca olduğu yere atıyor. Oo! <laughs> Thank you dediniz mi?
Gel.
Ha, kova bitti değiş tokuş.
More skeletons, Thomas. Get them all.
Get these kids candy.
Sallıyoruz yere, tamam mı? Hadi el sallayın bakayım.
Hi.
Salla.
Aferin.
Salla hadi. Bak geliyor geliyor orada.
Yalnız hani herkes hayatın akışına dahil oluyor. Engellisi, sağlık sorunu olan her yaşlısı bir şekilde bir görev vermişler.
Bak, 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 el salla bakayım neler geliyor. Bak bak bak. Köpek köpek.
Eğlenceye dahil edilmiş. Çok güzel değil mi? Çok keyifli.
Evet. Bak çok mu istiyor bunlar hayvan satan. Bunları el salla. Oo.
Skeletons, Thomas.
Wow, see the skeleton?
Gidiyoruz bak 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 bak. Git al git al. Al. Thank you de, thank you.
Thank you.
Git ablaya git, ablaya uzat, ablaya uzat. Ablaya uzat.
Ali sen bu şeker toplama işini bayağı yarışa çevirdin ha. Çocuklara hadi git hadi git al yerden. <laughs>
Yapsınlar değil, uyanık olsunlar. Al gel, al gel.
Al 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 tamam al. Beyaz çizgi geçme dedik ya, o yüzden gitmiyor. Aferin sana.
Anne bak kaç aldı. Anne bak kaç aldı.
Bakayım.
Aferin, böyle böyle hemen atlayın alın ama hiç beklemeyin, tamam mı? Herkes kapıyor yoksa.
Hayır. Kapsınlar zaten, şekeri ben almalarını istemiyorum.
Bak beni dinle. Orada bir tane çikolata.
Çikolataları al oğlum. Onu almasın, boş ver.
Araba yok şu an şimdi. Araba yok şu an, gidip alıp el salla, el salla.
Çok büyük.
Evet, sirk tırı.
Siktir ama ha.
Evet.
Tren orada istasyon var yani. Bak kim geldi kim?
Star Wars geliyor bak.
Çok komik. <laughs> Minyon geliyor. <laughs> Bak minyon.
Ne? Biliyorum minyon. Bu minyon.
Müzik al onu, al onu.
<laughs>
Tek demeyi unutmayın ama, tamam mı? Oradan alırsınız. Bak atacak şimdi. Kapını alın bakalım hadi bak. Hadi al koş. Süper ya.
<laughs> Şu ufaklıklara baksana, çok tatlı.
Çantanı aldın mı? Atıyorlar hadi koş koş koş.
Aa, thank you.
Çantanı at. Çantanı at. Thank you.
Hi, Gia. Hi, Casey. Hi, Casey. That's my sister.
Uzay hadi bak. Uzay hadi bak şeker hadi Uzay al. Uzay al. Hadi Uzay.
Geçit töreni bitti. En arkasından temizlikle böyle ekipler, görevliler arkasından temizliğe temizliğe gidiyorlar. Biz yürüyorlar aslında farklı bir noktaya doğru. Biz yürümek istemiyoruz, yorulduk. Başlangıç noktasındaydık. Öyle çocuklar eğlendi. Sonraki 31'inde de Boston'a inmeyi düşünüyoruz. Eğlenceli oluyor. Bu tarz aktivitelere katılmak bizim de hoşumuza gidiyor. Çocukların da hoşuna gidiyor. Öyle bugün böyle bunu çekeyim dedim. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.